Herhangi bir kanser teşhisi aldığı zaman hastalar öncelikle haklı olarak da hayati olan kısmı düşünüyorlar. Ancak kanser çok şükür artık günümüzde ilerleyen tedavilerle birlikte kontrol altına alınabiliyor ve birçok kanseri de artık yenmeye başladık. Dolayısıyla burada sadece o an için düşünmeden önce mutlaka biz üreme sağlığı doktorlarına da bir danışıp en azından yumurta rezervlerine bir baktırarak eğer mümkünse hemen acil tedaviye başlanması gerekmiyorsa onkologlarının görüşünü de alarak bize gelip yumurtalarını dondurmalarını biz mutlaka öneriyoruz. Çünkü meme kanseri ya da herhangi bir kanserde verilen ajanlar, tedavi etmek için verilen ajanlar maalesef üreme sağlığı hücrelerine, üreme hücrelerine ciddi anlamda toksik etkili ve zarar verdiği için gerçekten hastalık geride kalıp iyileştiğinde de bu sefer sırf aldığı bu kemoterapilerin yan etkisi nedeniyle kişiler aile kuramayabiliyorlar. Eğer fırsat var ve biz yumurtalarını dondurmuşsak ya da embriyo olarak evlilerse embriyo olarak dondurmuşsak hiç olmazsa tüm bu zor günler geride kaldıktan sonra artık çocuk kararı verildiğinde elimizde o sakladığımız embriyo ya da yumurtalarla tabii ki çocuk sahibi olabilirler.